أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم امام حسين سلام الله عليه مصيبات جناردة و واهل بيته سلام الله عليهم جميعا حبصنا تعزيه ديارخ الله تعالى دون دا رجاء ادار جميع اعمالنا قبول تاريخ بويجة انسان بخارسا دونرسا بلان انسانار بيلان انسانار انليان انسانار Tarihte göre çok çok havadisler olup, çok çok mesatlar olup, çok çok şerler oluptu. Bu şerler de daimen kavnen insan tabiaten e, içerisinde kalp var ve şuur var, meşair var, ihsas var. Bakasan illa ki o geçen zamanlarda olan ahdastan daimen təəssür edər içərisində bir əsər çevrər əgər o ahdətləri eşitsə və xəbər olsa və ansa özlərini və <coughs> diləlik تاريخيا دونرساي ساي بنوا احدث لار على طول التاريخ دائما يعني تاريخ بويجا دائما نقل النبلر ودائما ديلبلر ودائما نبلر نشي لانه بخصا غالبا بنقل دان انسانر بو geçen زمان حوادث لارنا بخصا الا برغايه وريشر لارندا باعتبار او جيشان زمان حوادث لار تاثير دار انسانا فاو سبب تم بخصا o havadisler iade eden milletin fikrine, milletin kulağına, hatta nişi tevcih etsinle milleti o havadis yoluydu. İmma bakasan her yollara, yollara ve imma bakasan şer bir yola Allah irak etsin. Kur'an geldi, nefis bu sigada tarih boyca istifade gördü bu havadislerden. كي أول حادث أو أول جريمة أو أول مأساة قرآن بشلاد نقلت مغزنه آدم عليه السلام أغلى النار مأساتيد مثلاً ها بيلدان قابيل <سؤال> انقضية سنيش دبس حتما ها بيلدان قابيل <سؤال> ارير لارند بر عمل تقديمة لر الله تعالى يابيلسز بيرنان قابولولور بيرنان قابولولور على صيغة القصة افادا استمر من قصتانيا انذاك شوغدورم قصد مقصد نادي انه او قضية نقاخت قران نت نقلت بوملاتشن نشي Hatta fi sebil bu milleti tevcih etsin. Kavnen ağırdı insana, insanın rəgine ağır gelər. Eğer ki eşitse bir insan öz kardeşini öldürüp. Bir insan öz kardeşini öldürmek çok zahmetti. Bütbar ya ama insan var kardeşsiz kalıp. İnsan kardeşin fak deden de kıymetin bilir. Tabi, ve bir dene ne cehdi öz kardeş

Kur'an tarafından her neyse sebepler mesela. Maksat gaye nedir? Ennehu Kur'an nakledende de bu kıssanı, bu matalı, bu me'satı, bu cerimeni muhavale etti. Bu insanlara indi ve ilel kıyame bir ders versin, tevcih etsin özen ennehu ol mümkündü sen bir basit esbab hatırına av hıkıd hatırına av hasadat hatırına mümkündü öz kardeşi öz balayı desen öldüresen. Kama ennehu ne de? Ve izel mev'udetu su'ilet bi eyyi bin kutilet. Bi eyyi bin kutilet. Tayyip, sen gelen dey bunun yanına burada haberi var. Haberi var. Bala, küçük bala, kumat bala. Bizler bilmer hardan öpek. Nece kucağlayak olsun, nece Kucağımıza sıkak özün. Beynime bir zaman bir kısım milletler geldi. O kumat balanı, o küçük balanı diri diri gömürdü torpa altında. Gözü gözüne bakır, öldürür özün. E öldürür, diri diri gömür özün. Tehayyül elem Bak indi nanca içeriye, nanca içiye tesir eder. Nanca içiyi coşturar bu. İnsan nece balasını öldürer. Nece öz uşağını öldürer. Ne bir üregdi diyesen bu sende. Ha de özünde. Ve oğlup da da tarihiyen. Ve Kur'an da iade eder bizim için özün. nişi iade edir? Değir mekayet ol. Mümkün desen bir nevi efkar, bir nevi akliyat başıda oynar. Öz balayı imkandı öldüresen, öz cigariyi öldüresen. Fa Kur'an bunu boş yere nakliyet mi bizim için? Ebeden kat'an. Bu bir nevi istifadedi Bu geçen mesatlardan, geçen ola, olan kaziyelerden, masallardan nişi. Hatta fi sebil Allah Teala istiri bu qədi yarən əsəridan və bu olan məsəllərin əsəridən milləti təvcih etsin düz yola, qoymasın gitsin əğri və gələti yola. Bu bir mühim bir məsələdir və biz bəlağın daimən bu mətallərdən bir fayda var. Ciddi ciddi mühimdir bu tərəfə nədaqın təvcih olaraq. İndi gələcək. Bu belə, amma gəh kərə də Nefes bu tarixtə olan məsəatlər və ya tarixtə olan qadiyyələr baxasan, bir qism insanlar var istifadə görərlər o olan məsəat, olan, olan məzlumiyyətlərdən amma əğri bir yolda. Bax Quran hər də istiqdamiyyət özünü əyi bir yolda. Amma var da baxasan olan məsəatləri istifadə görərlər özündən nə edə əğri əğri yollarda. Məsələn, la'allahu dun sayiz tarixi oxuyan insanlar döndüsələr bir qism tarix yazan insanlar ne naklediler? Naklediler ki üçüncü halife Osman ibn Affan koyduyak ölenden sonra bilirsiniz o kanlı kemisinin ardından nanca meşakiller oldu. Leallahu Muaviye ibn Ebu Ebi Sufyan diyenler ennehu bu kemisi kaldırdığı özü alamin neyden aldadırdı? Aldadırdı enne o men istiren, bu insanın intikamını alım. Beynema dönende hakikaya baksan bu insan isterdi sultanlık kazansın. Bak, mesatı yoksa yok mesatı. Özü de bilir bu mesat. Osman'ın kadiyası mesela 3cü halifenin kadiyası. Bu mesat milletin öreğinde bir büyük eser çevirip, kahır o mesattan istifade görür bes nişi. Nişi. Yok Kur'an kimin bir güzel tevcih etsin alam. Yok yok. Bilakis istir tasallut etsin. لأنه بلسسس إمام علي نين سلام الله عليه ملات يغشت أترافنا ملات تجمع أترافنا سيشت لروزنا كما أنه يعني عموم المسلمين قوي يقبل ديره باعتبار بزم نوعا ما مذهب الشيعة دا غير دا بمسألة المهم مقصادم ندا أنه بو إنسان استفادة جورد أو مأسات أو قضية دان أما أجر بر استفادة جورد لعله حتى ديالر في بداية أول عباسيلارن دا بشلا ما غدير إمام حسين قضية أجري بر استفادة جوهردلر جناه لعله دون سايز تاريخياً، بل حتى التوابين بولار بر مجموعه ايدلر بر مجموعه ايدلر بو بولار نوعا ما امام حسين سلام الله عليه قضيه سنن سورة içerileri dayanmadı. Ennehu biz nusret etmedik İmam Hüseyin'e. Tahammül edebilmediler bu meselelerini. Fe biz nusret etmedik. Kahak ne der? Ka intikam Allah'ın İmam için selamullahi aleyh. Diyir hatta burada zubeyrilerin diyir Kufa'da valileri var idi. Hatta orada diyir o insan istedi bulardan halas olsun. Bu tevabin, insanlardan koydu ya bir mecmuaydılar. Bulardan istedi halas olsun. Kalktı ne etti? Kalktı geldi İmam Hüseyin'in kadıya sen etti. Geldi diyor, özü def edirdi buları gedin intikam alın. Gedin intikam alın. İmam Hüseyin'in kadiyası kanun iş yerde kalsın. Oları deyir tekledi hatta kufanı boşaltsın. öz bir kez istirahat etsin. Bak ne bir ne bir ağrı bir istifade ne bir ağrı bir tavzifti bu tarihi bu, bu olan bu mesaj için koydu ya. Maksadım hadi benim. Yani. Maksadım evvelen Olmaz biz diyagin men nadbu her il qahiram İmam Hüseynin qadiyasın munca bu eski keçən zamanlarda bir hadis to'lub bir müşkilat bir musibət o'lub biz nə faida var biz har il de muni a'adadağın va her il de muni alamin quloğuna doldurağın va her il de biz bu meselani dunyadan bir-birine çalağın olmaz beladiyəsen be Qur'an ni şiadət etti olara qahabildən qabil kinancə eskidi onların şiadət etti her bir güzel bir gayesi var idi. Uşağın o balanın öldürmeğin nişi adet, nişi adet alamın kulağına ve ilel -an, ve her gün bizim insanlar Müslümanlar yer yüzünde olan her hardaysa Kur'an okuyan insanlar bular, okurlar. Nişi nestir Kur'an hatta insanı tevcih etsin. Ehlül Beyt selamullahi aleyhim geldiler İmam Hüseyin'in kadiyasını Kur'an'ın menhacı kimin tevcih ettiler alamı bu kadiyanın yoluydan. Bu olan me'sat, bu olan mazlumiyye ki İmam Hüseyin'in selamun aleyhi özünün ve ehl beytinin üzerine geldi Kerbela'da. Bunu istifade gördüler, bunu tavzif ettiler, bunu. Bir itibar milletin üregine çok tesir etti, milletin ciğerini yandırdı. Ve her zaman da bu yanık kalıptı ila kıyamete kimin? Peygamberin dilinden ve İmam Sadık'ın dilinden bu kelime var etti. Hiç savmaz, hiç sönmez müminlerin üreginde. Nişi? حتى توجيه تسنر أول توجيه أن الإمام سلام الله عليه ميزان ترازد أول استفادة أنه إمام حسين سلام الله عليه دائما سن ترازق هر إنسان كي إمام حسين سلام الله عليه درارسة وقضية سنة جديّر إشارة سنة تأسيرة درسة وقضية سنة حق بلسة فبو إنسان پیغمبر در الله تعالى ان رازه بو انسان شيخ مهده بوش سببه و هر انسان ده بو imamın selamullahi aleyh kanşarında durarsa, kadiyasının kanşarında durarsa peygamberin lanatı var özüne. Sallallahu aleyhi ve aleyhi. Kavnen var bizde enne imam sadıkın da dilinden babaları yolundan ila peygambere ve imam zeynül abidin selamullahi aleyh kezalik babaları yolundan ila peygambere kimin gelir senadı. Nedir? Diyir neneden olan da imam Hüseyin selamullahi aleyh dir getirdiler özüne Esma bin Umeyyiz imamın peygamberin sallallahu aleyhi ve aleyhi kucağına ve peygamber diyir başladı yığlamaya dönür diyir bu insanı oğlumu, balamı öldürəllər. Allah lə'nət etsin öldürənlərə, öldürənlərininə və razı olan bu bu insanın qoyduğu kimlər razıysa da bu balamın ölməyinə və üstünə gələn bu zulmə. Yərizündə hər zaman her zaman bir insan razı olarsa bu bu mazlumiyete razı olarsa bu zulma affedersiz o insan peygamberin dilinden sallallahu aleyhi ve aleyhi lanet var özüne. Bir netice İmam Hüseyin bir terazidir. Ben istersen bilim kim peygamberi razı edip buradadır. Kim peygamberi razı etmeyip o bir taraftadır ile ahiri. Maksadımız ne dedi? Ennehu İmam selamullahi aleyhi daimen mizan olsun bizim gözümüz ögünde. Bel hatta bu kadıyı dediğimiz kimin razı olan insanlar da bilahi naqsi bir tərəfdə adlar ki hətta İmam Rızadan dilinə salamullah alayhi qan şəhərində həqiqət açılır deyirlər özünə kənnə u balaların əfhadın bəda miat və alaf ilsinin binlərce il keçib o yüzlərce il keçəndən sonra nəzən bu var deyir ha ''Oların amellerine razı oldular ve onlardan farklı dögülle daha bizim gözümüzde.'' Bel-Kur'an'ın da mebde ebelâdı. ''Leallahu o âyike vâdıhtı.'' allah Teala Peygamber'e diyor sallallahu aleyhi ve aleyhi. ''Selâ o millete ki dururlar.'' ''O millet ki seni kanşarîde dururlar, neşi peygamberler peygamberleri öldürdüler.'' Ma ennehu peygamberler de özlerinin istediklerini ettiler.'' ''Fe nişi öldürdüler onları?'' Biz hapımız birlik peyğəmbərimizin qan şəhərində duran insanlar peyğəmbər öldürməmişdilər. Bular əslən bizim peyğəmbərimizdən Evvelki peygamber İsa aleyhisselam ara yerinde çok uzun bir müddet var idi. Fabukan duran insanlar, bunlar peygamber öldürmemişler. Ha, bunlar razıdılar onların amellerine, onların efallarına razıdılar. Fe onlar kimin? Neci diğer haşr olanlar. Olar kimin? Mevkif alını özlerinden. Bu, kodiyak istifadanın ki daimen de ehlül beyt aleyhisselam buna teekid ederdiler. Ennehu imam daimen, İmam Hüseyin mizan olsun ve İmam Hüseyin'in kanşarında duranlar da Allah Teala'nın düşmanı sayılırlar. كنجي استفادة لعله أهل البيت عليهم السلام دائما تأكيد دار على قراءة القرآن هر زمان أنه قراءة القرآن مهمة قرآن مغ تلاوة تتمغ مهمة ثواب ور فائدة سور باعتبار كتاب كتاب هداية سؤال دير كونا من بليرم ملاتن اراجن دا دا عجيب بر بيكبر سيداوار إمام حسينا سلام الله عليه ودائما دا تفاعل أسارور يعني أساروهر إمام قضياسنن دا أذنن أرقين ده فقاطلر حتى بيلدان أهل البيت سلام الله عليهم تشجيع درل بزلك دائما قرآن أخمه ولذلك بزمن أشخاصين ده مثلا وأجسايز روايات أهل البيت عليهم السلام بخاصة بالقسم روايات وربز بزده قرآن بر سورة لارنا أو بر قسم آيات لارنة تأكيد دير أنه بسوره سورة لار بو لار إمام حسين شأن داد أو إمام حسين انطباق دل سلام الله عليه مثلا سورة الفجر سورة الفجر تمام سورة آن مشت أرتان مشت قرآن بداية قال أن ولكن قصد مزهر ضاد انه بسوران انجي جوزال مثال امام حسين سلام الله عليه ولذلك بزم روايات والامام صادق اندلن دي مثلا دير انه بسوران اوخيون فرائض يزدا ونوافل يزدا وجنار يزدا لانه بسوران اوخيان يعني صنار امام حسين بربار دلار في درجته يوم القيامه. Orda imam nam baravar nə bir qiymətli bir məqamdır imamla olasan bir yerdə. Kaunan bilir millət ümmət imamın sevdası çox böyük tiyanlarından işləyən yani o peyğəmbərin yanında böyügü idi sallallahu alayhi ve ali. Peyğəmbər acib sevardı özünü. F üstünə gələn məzlumiyyət də bizə çox təsir edibdi. F o səbəbi baxsan nə edirlər بقضيان دائما تكرار دل على من قل اغنا تاكيد دل وتوجيه دل من سوره الفجر ان هارك مو خرصه وخاصه خبر داري سابو رواية دان بحسن فضل اخر و سوا سوا اخرنا سوره الفجر لعله استفاده لهم بريده وبالاستفاده بر كي دائما اهل البيت سبب وسبب تانكي bu kadıyı yani hazdarla tekrar etsin ve daimen hazdarlar onu millet tevcih etsinler bu kadıyı daimen kalsınlar fi fi teessür o da neydi onu bu milletin üregi içersi, cigeri kalbi daimen aklı fikri hazır olsun İslam'dan difa etmeye her zaman hazır olsun. Lianne bizim kıdvamız, üsvamız bu kadiyede İmam Hüseyin de selamullahi aleyh öz özünü, ailesini, ashabını, etrafını Kerbela çölünde kurban verdineye İslam'ı okurca. Ve biz bu işi her il, her il Ehlül Beyt aleyhümselam iade ederler ve teekid ederler daimen milletin kulağına, fikrine daimen kalsın, yaşasın İmam Hüseyin'in kazıyasıydan. Hatta her zaman üregi, cigarı hazır olsun İslam'dan difa etmek hatırına. وبحكات مزد الدليل ha bu geçen zamanlar idi yok çok uzun zamanlar ha bu geçen zamanlar bu yakın zamanlarda laallahu ondan bir neçe il avval ha bu muz Irak'ta gördük Irak'ın nancası düştü kimin eline düştü daesh'in eline o fatralarda hepimiz gördük cemiy bütün kuvvet Ee, Irak'ın kuvvetleri hapsı devrin gördü, hapsı büyük bir devr görsetti. Haçlı Şabi'den beraber mesela, kuvvet ceşten beraber, e, itihadiyeden beraber, gher sunuf koydu yak şurta mahalliyeden beraber ila ahirhi ki men leallahu hapsının adını zikretsek çok zaman sürer elimizde. El muhim kazdım neydi? Ennehu bu kuvvetin bir büyük adadı, bir büyük kemiyası elmi olsun, yakini olsun yakini olsun daima bak İmam Hüseyin'in kadiyasını kıduva görmüşle gözler o günde. Ataşa atırdı öz özün nişi her zaman göz önüne koymuştu. Nece Ebu'l-Fadıl öz özün ataşa attı. Getti böyle attı öz özün girdi e, ...nece neci diğer ölümle kanşarlaştı nişi İslam uğurca. Ali ekber nece kanşarlaştı ben de böyle giderem. O, fulan mesela nece böyle tahammül etti ben de böyle tahammül ederim. Bu delil get sor. İndi get sor bizim manatıklarımızda get şehid babalarından sor. Get ot yanında sele şöziyle İmam Hüseyin'in kadıyası mesela. Av affedersiz mesela sele şöziyle balasının hakatin eğer oğlu şehit olupsa get sor özünden get Seleş şöziyle bakarsan ne diğer sene diğer ben İmam Hüseyin'den kabul ayrıyam ne? İmam Selamullah Aleyh o gözü ögünde balasını balasın Ali'ül ekbar vermedi. Bu Hasan onu bir üsva alıp, onu ile tesliyet tapıp, onun eseridir, bu kadiyenin eseri diyanında ki bu balanı böyle kurban verip ve oturup da, da ihtiyadı diyanında. Bilakis aslan murtahtı kavnen nişi İmam Hüseyin'e diyor ben kurban verdim bu balamı. Get nene yanına. Eğer verdiği kurban verdiği bala verdiği ciger verdiği şehit eğer genç ise bakasan ya Aliül Ekber ya Kasım bakasan diğer kabul oğlum Ali'ül Ekber'den o izadı. Aliül Ekber o şirin bala ki peygambere benzerdi. Kurban verilmedi. Ya Kasım aleyhisselam kurban verilmedi. Getmedi öz özün kurban vermedi. Bakasan öz özün kimiden? Buların neneleriyden bu oğlanların imamın balalarının nenelerine bakasan öz özün benzeder. Get bir bacıyla görüş. Bakasan daimen öz özün Zeynep'e benzeder. Diğer Zeynep aleyhisselamdan ayrı yemen kardeşlerin öz gözü göre göre vermedi. Ya bakasan ummul benine öz özlerin benzederler. Fazla oğlan şehit verenler. Bir, iki, üç, dört oğlan var şehit verdi neneler. Diğer ummul benin dört tənənə vermədi. Mən də Ummul bənin kimin istəyirəm bu İslam oğruca din oğruca 4 dənənə verim. Ya baxasan kiçik bala körpə balası məsələn təfciratda bir yerdə gedən insanlar, nənələr. Baxasan Aliül əzğarı quduva görüb. Aliül əzğara baxır. Aliül əzgarın anasına baxır. Məqsədimiz nədir? Bunlar hardan gəldi? Bu hapsı Əhlül Beytin salamullah əleyhim əktığı əktirin biçirigimiz. ki iller boyu bu iller boyu her zaman bize tekit edirdiler neye? Tekit edirdiler İmam Hüseyin'in kadiyasını her vakit iade eder, her vakit içinden ders alak, her vakit içinden ibret alak, her vakit milletin fikrinde ekek özün. Nişi? Liyennehu mümkündü bir zaman geli biz ihtiyacı olu İslam hatta difa olunsun özünden eğer fi İslam taarruz olunsa bir khutura göz ögünde de geçti bir büyük tecrübe ve gördük de bu millet nece öz özün kurban verdi. Hatta İslam ve bu millet ve bu devlet ve bu beled sağ ve salamat kalsın. Fe İmam Selamullahi Aleyh kadiyası biz her il iadeden de gözünü aynı Kur'an kimin Kur'an nece iller boyu kıyamata kimin bu olan اسكي قضيه لاري عاد حتى بر نوع توجيه سن علامه كذلك اهل البيت عليهم السلام بقضية قضيه إل اعاده اترمغ استاد لبزدان حتى هر ال بو قضيه قالسن صجاغ ملاتن اوراغندا حتى ملت دائما حاضر وصن اولا تمييز مغا ثانيا قرآن تفاعل مغا ثالثا ده هر زمان دا أزوزن قربان ويرمغا اسلام اغرجا و وطن اغرجا الله تعالى دان رجاء دارخ قبوله صنب عمل لارمز في امان الله